16 Nisan ve Avrupa. Sevgili dostlar, 15 Temmuz darbe işgal girişiminin Avrupa ayağı 16 Nisan referandumuna doğru giderken gerçek yüzünü gizleme gereği hissetmeden hayasızca saldırıyor. Türkiye'nin küresel ölçekli projelerinin birer birer gerçekleşmesiyle birlikte Avrupa'nın lokomotif ülkeleri de karşı projelerini ard ardına uygulamaya koyuyor. Seviyesi her geçen olayda artan saldırılar asker kılığındaki hainlerin darbe işgal girişimleriyle zirve yaptı. Aşağıda birkaçını yazmaya çalıştığım saldırı ve tuzakları zihnimizin bir köşesine yazmalı ve unutmamalıyız. 7 Haziran seçimleri sonrası artan terör saldırıları hafızalarımızda canlılığını korumaktadır. Her ne kadar 1 Kasım seçimleri neticesinde uçurumun kenarından dönmüş olsak da tehlike halen daha kapımızdadır. Yırtıcı, his yoksunu Sırtlan Birliği'nin geri adım atmaya da niyeti yoktur. Aziz milletimiz kadim düşmanlarının insani değerlerden yoksun ve ahlaksızca gerçekleştirdiği saldırıları birliğini muhafaza ederek bilgi, birikim ve tecrübesiyle aşma kudretini göstermiştir. Yaklaşık 15 yıldır devam eden istikrarın devamı ve kurulan tuzakların kaynağında bertaraf etmek için Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hayata geçmesi hayati öneme sahiptir. Avrupa Hristiyan Birliği'nin lokomotif ülkeleri ve taşeronları bu gerçeği gördükleri için ellerindeki bütün imkanlarla başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere milletimize karşı toptan bir saldırıya geçmiştir. Avrupa'nın mağrur devletleri Selçuklu ve Osmanlı'dan yediği tokatları çabuk unutmuşa benziyor. Bu şer ittifakının bitmek bilmeyen baskı ve tuzaklarını dün 18 Mart 1915'te olduğu gibi bugün de 15 Temmuz'da çelik pençesiyle ezmiş bir millet inandığı ülküsünden geri adım atmayacaktır. Küllerinden her defasında tekrar tekrar doğan Necip milletimiz bütün engelleme ve sıkıntılara rağmen milli yemininden dönmeyecek, medeniyet yürüyüşünden vazgeçmeyecektir. Tarihin seyri içerisinde çok az millet bu kadar ihanet ve saldırıya rağmen etkinliğini kaybetmeden varlığını devam ettirebilmiştir. Bugün de kaderi ilahi tekrar aziz milletimizin omuzlarına alem-i İslam'ın ve insanlığın mesuliyetini yüklemiştir. Binlerce yıllık tarihinde sayısız örneği olan adalet ve hoşgörü temelli yönetimiyle özellikle Selçuklu ve Osmanlı Devleti dönemlerinde insanlığın hamisi olmayı başarmıştır.
Avrupa Hristiyan Birliği ve işbirlikçilerinin gönül coğrafyamızda uygulamaya koyduğu bütün siyasi, ekonomik ve toplumsal olayların aynı zamanda Türkiye'ye yönelik yapılan operasyonlar olduğunu unutmamalıyız. Milyonlarca insanın umudu olmuşken millet olarak içimize kapanmak ve dünyaya at gözlüğüyle bakma hakkımız da lüksümüz de yoktur. Sözde müttefiklerimizin en büyük karın ağrısı da yapılan bütün kara propagandaya rağmen mazlumların Türkiye'ye olan bağlılığı ve milletiyle olan sarsılmaz birliğidir. Atılan bütün adımlar bu etkinliği ve birliği zayıflatma amacı gütmektedir. Ne Almanya, ne İsrail, ne İran, ne de vesayetin işbirlikçileri attıkları adımlarla milletimize boyunduruk vuramayacak, zillet karşısındaki şahlanışına mani olamayacak, devletimizi yıkamayacaktır. Maruz kaldığımız bu alçak meydan okuyuşa cevabımız sonuna kadar devlet, sonsuza kadar millet olacaktır. Merhum Mehmet Akif Ersoy'un ifade ettiği gibi sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır.